Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hey hey. Muhterem kardeşlerim, biliyorsunuz ki İbn Abidin'den kuyu bahsini okuyoruz. Kuyu bahsinde ne okuduk? Ben tekrarın zarar olmadığı kanaatindeyim. Çok özetle ifade edelim. Dedi ki eğer bir kuyuya çok su olmamak şartıyla, tamam, necaset düşerse açıkladı. Veya orada veya dışın orada bir hayvan ölürse, tamam, ama kim hayvan? Kanlı bir hayvan ölürse, ondan sonra da şişse veyahut da teme'ata tabirini söyledi. Saçları iyice, kılları soyulsa, anlatabildim vesaire yapsa, bütün suyu ne yapılır?
Evet. Söylüyorsun. Hepsi çıkar.
Çıkarılır. Şimdi yeni bir bahse başlıyoruz. Yeni dediğim aynı bahsin devamı. Fein uhricel hayvanu. Eğer kuyuya düşen hayvan çıkarılsa, buldun mu delikanlı?
Ben bulacağım hocam. Devam edelim. Hı hı.
Bulacaksın. İyi. Ama gayre muntefihin, şişmemiş. Ve la mütefessihin, çürümemiş. Ve la mütemaitin, kılları
Ayrılmamış parçalar.
ayrılmamış. Ne diyorlar ona? Dazlak hale gelmemiş. Ama dazlak şeyde de olur, canlıda da olur. Bu durumda fe inkâne ke ademiyyin, eğer ademi gibi olursa, yani ne demek?
Büyük cisimse.
O cüssede biri olursa, o demek yani. Ve keza saktun, sıkt da, sakt veya sıkt, düşük manasına kardeşler. Tamam? Düşük. Ve sehletün. Sehle neydi? Sıkt veya şey manasına. Evet. Ve sehletün. Ulan keçeli bu şeyler ha. Bir hayvan ama ismini unuttuk. Yok mu bakanlar? Ulan keçeliler hemen tereddüt edince bakın. Sehle, cedi, kuzu muydu?
Sehla kuzu hocam. Koyun ve keçi yavrusu.
Kuzu. Ha.
Cedi de aynı şekilde.
Aynen evet. Ve ivezzün kebirün. O da büyük kaz. Değil mi?
Evet.
Büyük kaz gibi olursa nüziha küllü, bulamadın mı?
Buldum hocam.
Ha.
Bir şimdi geldi.
Hepsi suyun boşaltılır kuyunun.
Tamam, anladın değil mi? Yani insan büyüklüğünde ama buna sıkıt düşük çocuk da dahil, hayvanların kuzu veya benzerleri de dahil vesaire vesaire.
Hocam peki bunlar şişmez. Yani şişmezse hal böyleyse o zaman şişerse aynı oluyor değil mi? Çünkü şişerse daha büyük değil mi sıkıntı?
Tabii öyle tabii onu okuduk zaten.
Evet.
Onu okuduk. Ve inkâne ke hammâmetin ve hirretin. Eğer güvercin veya kedi gibi olursa büyüklüğünü kastediyor. Nüziha erbe'ûne mined-dila. 40 kova su çekilir. Vücuben ila sittine nedben. Farzdır 40 kova ama 60 kovaya kadar da mendup tavsiye edilir. Üçüncü kısım ve in, yani düşüp de dışarıya çıkarılan bir hayvan kuyuya düşüp keusfurin serçe kuşu gibi ve fe'retin bir fare gibi olursa fe'işrûne ila selasin. Yani 20 kovadan 30 kovaya kadar su çekilecek. Kema merre, değil mi? Yani yukarıda geçtiği gibi. Demek ki ivezze dediği büyük neydi?
Kaz hocam.
Kas aynen koyun gibi kabul ediliyor. Hakikaten böyle ya. Kas. Şey biraz yanına yaklaşırsanız hücum ediyor çocuklara. Biliyor musunuz onu? Evet. Ve hâzâ, bu hüküm ye'ummu geneldir. El ma'ine ve gayreha. Suyu dipten desteklenen kuyuyla desteklenmeyen kuyu hakkında aynen geçerlidir. Ma'in dediği içinden su fışkıran.
Yine içinden kaynar.
Bi hilâfi nahvi sıhricin ve hubbin. Ne diyor? Sıhriç dediği var, Türkiye'de kullanıyoruz ya. Sarnıç veya kuyu böyle değildir. Yani şey kuyusu yani. Anlatabildim mi? Hub dediği büyük şey yani. Nedir? Sıhriç gibi bir şey yani o da. Gölet. Hı? Gölet mi? Hub. Habiye el kebira demiş. Habiyeyi de bilmiyoruz ki. İyice fakir adamız yani. Bulamadın mı bir? Hub ya, sevgi değil ha.
Onda yazmıyordu hocam. Haviye'ye baktım.
O neymiş?
Onda da yazmıyor.
Neyse boş ver. Yani bir şey, kaynağı olmayan şey, kuyu. Kuyu. Haysu yuhrakul ma'u kullu. Bütün su akıtılır. Öyle yani 20 kova, 30 kova, 100 kovayla geçmez. Li tahsisil abari, bak bak, bil asar. Çünkü kuyularla ilgili Eserler söz sahibi. Eserler dediği peygamber veya sahabeden nakledilen rivayetler.
Asıl evet.
Yani biz konuşmuyoruz. Yani bu bir nevi tevkifi. Anlatabildim mi? Tevkifi. Öyle kıyasla olmaz yani. Bahr ve nehr böyle diyor. Kâlel musannif fi havaşi alel kenz. Ulan neler yapmış bu Timurtaşi'de ya. Kenzi de kayka haşiye yazmış. Ve nahvuhu fin nütefi. Nütefi. Allah Allah.
Kitap oluyor.
Yo yo. Ha ve nahvuhu fin nütefi. Nütef denilen kitapta da aynısı var. Enteresan ya. Öyle mi? Emin misin o manada olduğunu?
Evet hocam. Evet. Bizde hatta parantez içi almış hocam.
Ha bizde de var, tamam.
Diğer kitaplar gibi.
Fin nütefi. Nütef neyse artık bir kitap yani.
Evet.
İyi kardeş, ne yapalım? Ve nekale anil kinye. Kinyeden musannif nakletmiş. Enne hükme errekiyeti atiye mezinde, yani kuyu demek yani. Rekiye dediği su yağmuruyla suyu biriken kuyuya rekiye diyorlarmış. Yağmur suyuyla, su yağmuru dedik bak. Yağmur suyuyla yani suyu biriken aynen sarnıç gibi yani. Sarnıç gibi, kuyu gibidir. Ve anil fevaid, el fevaid diye kitaptan naklen, enteresan. Ennel hubbel matmura ekseruhu fil ardi kel bi'ri. Öyle bir sarnıç türü bir şey ki yani yağmurla dolan küçük çukurlu havuzlar veya kuyular ki matmur dediği yağmurla dolan. Çoğu yeryüzündedir. Kelbiri kuyu gibidir o da. Yani demek aşağıya doğru var ama yüzeyi de var. Ve aleyhi aynı hükümdedir. Fessıhricu ve ziru. Allah Allah. Zir. Ziri kebir diyorlar. Yani yine bir kuyu. Anlatabildim mi? Yani durak su manasına. Veya daha küçüğü hübbün. Yani o hübb dediği yağmur suyuyla dolan kuyular manasına. Öyle diyebilirsiniz. Buna göre sarnıç ve zir, el kebir, büyük zir, yunzehu minhu kel bi'ri, kuyu gibi bütün suyu çıkarılır. Fahtenim hâdet tahrir. Bu yazılanları kıymet fırsat bil. Çok güzel yani. <laughs> Nasıl yapılır? Hangi kovayla? Devam ediyoruz. Bidelvin vasatin, orta bir kovayla.
Ve huve delvu tilkel bi'ri. O kuyuda kullanılan kova. Anladık? Çünkü her kuyunun kovası farklı olabilir. Allah Allah. Fe illem yekun mimma yes'u sa'an. Yani eğer böyle öyle bir kova var ki sağdan fazla, sağ dedim biliyorsun 1 litre gibi bir şey. Okuyun işte. Kamusta var. 50 kere okuduk. Hepsini unutuyorum. <laughs>
Hocam sağ 3 litre demişti. 2.8 litre demiş.
Ey kardeş senin dediğin olsun. Yani 3 litreden fazla almıyorsa kova ve gayru ve benzerleri yuhtesebu bi, ona göre hesaplanır. Tamam. Ve yekfi mel'u ekseri delvi. Kovanın çoğunun doldurulması yeterli. İlla tam tıka basa doldurmaya gerek yok. Tıka basa denmez de ağzına kadar.
Ağzına kadar.
Ve neshu ma vucide ve in kalle. Bulunanı az da olsa çıkarmak gerekir şeyden. Ve cereyanu ba'dihi, bir kısmının da akması. Anlatabildim mi? Ve gavaranu kadril vacibi. Farz olan miktar kadar da fışkırması. Gavaran fışkırma. Anlatabildim mi? Yani çıkarılması farz olan kadar. Bak, burası çok önemli bir nokta. Yani bir defa az da olsa mevcudun çıkarılması, kuyudan temizlenmesi. Bir kısmı akabilir. Anlatabildim mi? Veya çıkarılması farz olan kısım kadar yeniden fışkırır. Su fışkırır. Gaveran o benim bildiğim. Evet. Eğer dibi kuruduysa diyor, yani o zaman necis olmaz yani. Anlatabildim mi? Ama dibi kurumadıysa o zaman necis olma ihtimali vardır diyor. Aşağıda uzun uzun şey yapıyor. Allah Allah. وَمَا بَيْنَ حَمَّامَةٍ وَفَأْرَةٍ فِي الْجُسَّ. Yani cüsse itibariyle güvercin ve fare arasında olan bütün hayvanlar kefe'retin fil hükmü. Şer'i hüküm noktasında fare gibidir. Kema ennema beyne deccacetin ve şatin, decace mi deccace mi?
Diyeceğim.
Decace olması lazım.
Decace diyorum. Ya bazen böyle hatalı okuyoruz. Tavukla koyun arasında cüssesi olanlar ise ke decacetin, tavuk grubuna sokulur. Fe ülhika bi tariki dilaleti bil asgar.
Şimdi birkaç yol var. Delalet yolu. Yani dört tane. Yani delalet bil dilale, delalet bil iktiza, delalet bil saraha, işare. Hepsi bu usul fıkıhtaki yollardan biri.
O şey de var hocam.
Yani delaleti nas diyorlar. Nas'ın delaleti demek. Delale o demek veya dilale şeklinde.
O şey de var ya hocam. Tezammuni, iltizami bir de mutabıkı.
Onlar ayrı.
Onlar.
Onlar mantıktaki delaletler.
Evet, mantıklı.
Karıştırma. Bu usul fıkıhtaki delaletler. Delaleti nas, bir diğer adı delaletü dilale. Delaleti işaret. Delaletül iktida. Delaletül evliye. Hani öf bile demeyiniz yani. Dövmek haydi haydi vesaire. Usul-ü fıkıh tabirleri bunlar. Yani daha küçüke ilhak edildi. Kema udhilel ekallu fil ekser. Bazen de daha az olan daha çoğa ilhak ediliyor. Keferetil mahirre. Mesela fare kediye katılıyor. Yani bazen böyle. Ve nahvu el hirreteyn. İki kedi olunca, iki kedi gibi büyüklükte olunca keşatin ittifakan. İttifakla bir koyun gibidir o. Ve nahvul fereteyn keferetin. İki fare kadar olunca bir fare gibidir. Ve selâsü ilel hamsi. Üçten beşe kadar olan fareler kehirretin, kedi gibidir. İslamiyet'e bak ya. Bir zaman ben bir hatıra anlatayım size. Necati Çelik diye bir Sosyal Güvenlik Bakanı vardı. Erbakan'ın şeyiydi. Fakat ilginç bir konuşma yaptı. Ben yakından tanıyorum. 5 vakit namazdı. Hak Yol Sendikası'nın da başkanıydı. Hak İş, Hak İş, Hak Yol diye. Hı? Hak İş'in başkanıydı. Adam konuşma yaptı yani. Büyük tartışıldı. Efendim, değişik ırklar İslamiyet'e göre şey gibidir. Hani o renkli renkli şeyler koyuyorlar. Söylesene, Türkçeyi unuttuk ya. Hı? Ulan keçeli böyle malzeme düzüyorlar. Birisi siyah, birisi beyaz, birisi. Ulan kelimeleri unuttuk ya. Herhalde gıybete girdik, unuttuk yani. Türkçeyi de bilmiyorsunuz. Yani mesela bu dörtgen, öteki üçgen, öteki bilmem ne. Neyse. He? Adı var onun.
Lihova benziyor biraz yani.
He? Neyse boşver. Kafanı yorma. Bilmem ne gibidir dedi. Fakat ben o zaman ha olan keçeli mozaik gibidir.
Mozaik hocam.
Ben de dedim ki çok yanlış konuşuyorsun. O zaman makale neşrettim ben. O zaman Facebook yok. Müslümanlar dedim hamur gibidir.
Anladın mı? Ulan dedim, yani canlı yayında konuştum bunu. Öyle yani makaleyle kalmadım. Ya koltuk altındaki kılları bile temizlemeyi emre bağlayan bir dinin mensupları nasıl mozaik gibi olur? Burası çok enteresan bir şey. Yani Kürt'le Türk Müslümansa farkı yoktur. Ulan Kürt'ün bütün hayatını düzenleyen her şey Türk'ün de aynen hayatını düzenliyor. Çok cüzidir. Binde birdir aramızdaki fark. Anladın değil mi? Ama İslamiyet hepsini düzenliyor. Ama adamın zihniyeti çıktı. Allah rahmet etsin, vefat etti. Bu Kocaeli Üniversitesi rektörü müthiş bir başörtüsü ve dindar düşmanıydı. Ama şeydi, nedir yani söyleyin bunlarda. Kafkaslar'da bir millet var.
Çeçenlerden mi?
Çeçen değil, diğer grup. Neyse. Herhalde Tayyip Bey'in de bir tarafı onlardan.
Çerkez mi hocam?
Çerkez değil, hayır. Neyse işte onlardandı. İlginçtir, yeniden tayini için 3 kişi gitti. Bak, Cumhurbaşkanı Demirel'e. Biri İnönü, Erdal İnönü, biri Türkeş, biri de Necati Çelik.
Erdal İnönü.
Üçünün de aynı nesille alakası var. Irkçılık yaptılar.
Gürcüler mi hocam?
Gürcü, evet, Gürcü.
Gürcü.
Tayyip Bey'in de bir tarafı Gürcü. İnşallah o yapmaz. Ama acı bir gerçektir yani bu.
Severler hocam.
Ha?
Severler birbirini tutmayı.
Evet, ırkçılık yapıyorlar. Biz Türkler yapmıyoruz biliyor musun? O kadar. Neyse. Hulasa İslamiyet'i görüyorsun yani. 2 fare, 3 fare hepsini hesaplamış. Ve asardır, tevkifidir bunlar. Kafadan kıyasla değil. Ve sittü 6 tane fare olursa keşatin alel zahir. Zahir mezhebe göre bir koyun gibidir. Ve yuhkemu binecasitiha. Bunların necis olduğuna karar verilir. Mugallazatan. Hem de necaseti mugallada. Hafife değil. Yani bak bu çok önemli. Necasetin sıfatı yani bu.
Hocam bu ihtilaf olmayan ibadet meselelerin hepsi tevkifi oluyor değil mi?
Heh.
Yani dört mezhepte.
Tabi.
Aynı görüşte.
Rekat, secdeler hepsi. Min vaktil vuku'i in ulime. Eğer ne zaman düştüğü biliniyorsa bu hayvanların, düştüğü andan itibaren necaseti galizadır. Ve illa ne zaman düştüğü bilinmiyorsa femunzu yevmin ve leyletin illem yenfetih ve lem yetefessah. Eğer şişmemiş, çürümemişse bir gün bir geceden itibaren, tamam. Ve hâzâ bu durum fi hakkil vudu'i vel gusli. Gusül ve abdest hakkındadır. Ve ma'ucine bihi, bak, Yani bu böyle sularla karıştırılan şeyler feyut'amu lil kilab, köpeklere yedirilir. Aferin. Ve kile, <laughs> bir görüşe göre ya etmeyin ya, etmeyin ya. <laughs> Bu cümleyi söylemeyin ya. Yuba'u min şafi'in. Şafilere satılır. <laughs> Niye biliyor musun? Çünkü kulleteyn olan bir su necis olmaz diyor ya. <laughs> Bu tamamen mezhep şeyi yani. <laughs> Yanlış yani bu. Emma fi hakkı gayrihi. Ama diğer <laughs> konu gülün yani. Hoş bir şey değil bu yani. Gerçi yani yanlış da değil. Adam dediğim gibi ya çeşme akıyor Ulu Cami'nin önünde. Çok iyi biliyorum ha. İçinde de burundan düşmüş pislikler var. Çeşme akıyor. Ora kulleteyn diye anlatabildim. O havuzdan alıyor abdestini. Dedim ya merhamet edin, İmam Şafii görse tokatlarsın. Ve emmâ fi hakkı gayri, bu abdest vesaire vesaire dışında kegasli sevbin, elbise yıkamak feyuhkemu bi necaseti fil hal. Hemen necis olduğuna hükmedilir. Ya, <laughs> ya, ya, güzel. Ve hâzâ, bu durum anlatırım. Bu durum çok enteresan. Çünkü su temiz veya necis olduğu konusunda şüpheli hale geldi. Anlatabildim. Eğer insanlar kesin olarak abdestsiz iseler, mai meşkuk ile hadesleri zayi olmaz. Ve hâzâ bu lev tatahara an hadesin ev gasele an habesin. Eğer hades ekber veya hades esgardan dolayı böyle bir suyla yıkansa veya bir pisliği yıkasa ve illa lem yelzem şey'un icma'an. Yani aksi takdirde icma'la bir şey lazım gelmez. Yani bu ikisi için gelir. Anlatabildim mi? Gerekir. <clears throat> Tekrarlamak gerekir bunları. Cevhere. Ve mus selasete eyyamin bileyaliha. Allah Allah. Eğer ne zaman o pisliğin suya düştüğü bilinmiyorsa 3 günden itibaren düşmüş gibi kabul edilir. Hangi şartla? İn intefeha ev tefesseha. Eğer o hayvan, necis hayvan şişmiş veya çürümüşse istihsane. Burada da istihsan delili. İstihsan ne demek? Yani kıyas-ı celiyi kıyas-ı hafiden dolayı terk etmek. Veya bir kıyası istisnai olarak gelen bir eserden, hadis, ayet ve benzerlerinden dolayı terk etmek. Onu tercih etmek.
İstihsan. Tariful istihsan bu. Allah Allah. Yani daha kuvvetli delili tercih etmek. Türkçesi. Ve kala İmameyn demiş ki min vaktil ilmi, bilindiği andan itibaren ne zaman düştüğü, felâ yelzemuhum şeyun kable, ondan önce bir şey gerekmez onlara. Kîle, bir görüşe göre ve bihi yüfta, fetva buna göredir. Bu fer'a başlayalım. Ne diyorsunuz? Yoksa yeni bir mevzudur. Başlamayalım. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Ulan ne güzel mevzular değil mi ya? Şafii'ye sat.